Evet, şimdi Büyük Söğütlü'nün içine doğru gidiyoruz. Girdik gibi de bakın sağ tarafta benzin istasyonu. Hemen şöyle gireyim. Şuradan da çıkayım. Sağ tarafta BİM, marketler, iş merkezleri. Tabi burası ilçe oldu şimdi sevgili arkadaşlar. Büyük Söğütlü. Burada kaymakamlık falan var. Evet, sol tarafta dediğimiz gibi kaymakamlık, polis. Devam ediyoruz. Şehir Türk bayraklarıyla donatılmış. Pırıl pırıl ilçe ama çok şirin asılıyor. Acaba cenazem var, ne var bilmiyoruz. Olabilir yani. Veya bir parti lideri mi gelecek? Şurada birisine sorabiliriz bunu. Evet, burası Büyük Söğütlü Merkez demiştim. Devam ediyoruz. Kimseye bir şey sormayalım. Devam edelim. Nereye devam ediyoruz? Şimdi arkadaşlar hedef Ferizli. Ferizli'ye doğru. Şu ana kadar sürüşümüzün sevgili arkadaşlar herhalde 24-25. kilometrelerinde falanız daha. Gidiş dönüş dediğimiz gibi 50 kilometreyi tamamlayacağız inşallah.
Devam ediyoruz. Yolculukla ilgili biraz bilgi vereyim. Çok rahat geçti. Temkinli gidiyoruz. Dediğimiz gibi yol şeritleri biraz bizi sıkıntıya sokuyor. Çünkü arkadan geleni göremiyoruz sevgili arkadaşlar. Bir ses geliyor. Gelince kaçıyoruz. Yarış bisikletlerinde pek aynada kullanamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Nereye takacaksınız? Diğer bisikletlerde mümkün. Buralar Roman mahalleleri. Devam ediyoruz. Buralarda iyi köpek çıkar.
Abi araba geliyor oğlum.
Geliyor, geliyor. Bakın sağ taraf köpek dolu. Yatıyorlar sağlı sollu. Vallahi hiç sessiz sedasız geçelim biz. <laughs> Arkadaşlar şu ta ilerideki şehirleşme görünüyor mu bilmiyorum. Orası Ferizli. Oranın nüfusu da iyi. Aynen devam. Videoyu kapatmayayım.
Dümdüz ova sevgili arkadaşlar buralar. Rampa var, rampalar var da yani öyle çok uzun da değil. Şimdi Ferizli'den dönüşümüzü sevgili arkadaşlar Sakarya Karasu otoyolundan yapacağız. Orada araç buranın 6-7 misli daha fazla. Şu anda Söğütlü'yü çıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Karşı taraf Ferizli dediğim gibi. Devam ediyoruz.
Evet, burası Ferizli sevgili arkadaşlar. Şurada muhteşem bir cami yapılmış ya. Çok güzel maşallah. Arkadaşlar burada şehir merkezine girmeyeceğiz. Sağa döneceğiz. Dediğim gibi otoyola birleşeceğiz. Bakın Karasu Adapazarı diyor. Burayı kapatmışlar ama ben şimdi geçeceğim oraya. Çalışma var. Evet, burayı da kapatmışlar. Yani geliş girmesin diye. Şu ana kadar 30 kilometreyi bulduk sevgili arkadaşlar. Yani 29. kilometrelerdeyiz. Buradan otoyolla birleştiğimiz anda 21 kilometremiz kalıyor sevgili arkadaşlar. Şuradan size Ferizli yazısını da göstermiş oluyoruz. Karşıda tahmin ediyorum görünüyor. Bakın tam şurada.
Ferizli diye dağda yazmış. Güzel yer. Burada bir rampa var sevgili arkadaşlar. Ferizli rampası. Sakarya'yı bilenler bunu bilir. Ben burayı ne zaman gelsem, çıkmaya kalksam elimle çıkıyorum. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi sevgili arkadaşlar, bu yolda tabii bayağı hareketli bir yol. O rampaya vurduğumuz zaman bu gördüğünüz ışık, sarı çizgiler orada sıfır, hiç yok. Yani var, şeye yapışmış, trotuara yapışmış. Yani orada bisikletle gitme imkanınız yok. Giderseniz yani arkadan gelen bir araba görür, öteki görür, üçüncü görür. Yani bir tanesi mutlaka size vurur sevgili arkadaşlar. Onun için bakın trafiği görüyorsunuz. Çok hareketli. Orada çok dikkatli olmak lazım. Orada bir 100-150 metreyi elle çıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Öyle yani. Evet, hadi bakalım dönüşe geçelim şimdi. Hadi bismillah. Otoyola girdik. Biraz gidelim çekimle beraber. Ferizli çıkış diyor.